Namaz, Halık-ı Zülcelal tarafından her yirmi dört saat zarfında tayin edilen vakitlerde manevi huzuruna yapılan bir davettir. Bu davetin şe'nindendir ki her kalp kemali şevk ve iştiyakla icabet etsin ve miraçvari olan o yüksek münacata mazhar olsun. Namaz, kalplerde azamet-i ilahiyeyi tespit ve idame ve akılları ona tevcih ettirmekle adalet-i ilahiyenin kanununa itaat ve nizam-ı Rabbaniye imtisal ettirmek için yegane ilahi bir vesiledir. Zaten insan medeni olduğu cihetle şahsi ve içtimai hayatını kurtarmak için o kanunu ilahiye muhtaçtır. O vesileye müraat etmeyen veya tembellikle namazı terk eden veyahut kıymetini bilmeyen ne kadar cahil, ne derece hasir, ne kadar zararlı olduğunu bilahare anlar ama iş işten geçer.